Merhaba sevgili aslan arkadaşlarım, yükseleni ya da ay burcu aslan olanlar. Bakalım on dokuz yirmi beş Nisan haftasında sizleri neler bekliyor olacak? Bu arada videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Abone olursanız da daha mutlu olurum tabii ki. Desteklerinizi bekliyorum ve şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bakalım bu hafta neler var? Hmm. Ups, iki tane geldi. Evet. Bu hafta istediğini alma haftası arkadaşlar sizin için. Ee, isteklerinizi gözden geçirip hatalı olan, hatalı olduğunu düşündüğünüz e, bazı kararlarınızdan dönmek isteyebilirsiniz. Aynı zamanda da isteklerinizi gözden geçirip ona göre hayatınızı derleyip toplayabilirsiniz. Ee, bu haftanın sizin için as konusu hak, hukuk, adalet konuları. Bu hafta asla haksızlığa gelemeyeceksiniz ee, ve etrafınızda bir e, böyle adaletin kılıcını savurur gibi herkese adalet dağıtmaya çalışır halde bulabilirsiniz kendinizi. Aynı zamanda çok güzel, olumlu bir fırsat geçecek elinize. Özellikle maddi olarak size katkısı olacak bir fırsat olacak bu. Değerlendirmenizi şiddetle öneriyorum. Şimdi enerji kartlarıma bakalım. Onlar ne diyorlar bu hafta için? Evet, bütün ama bütün düşman düşmanlarınız, size karşı olanlar, sizinle birlikte hareket etmeyi reddedenler veya sizin yanlışlarınızı doğru kabul edenlerin hepsinin yüzü bu hafta ortaya çıkacak. Arkanızdan konuşulanlar, edilenler, laflar, sözler, oyunlar, çevrilen her şey bu hafta ortaya çıkacak. Aynı zamanda bu hafta birazcık karaciğerinize dikkat edin arkadaşlar. E, altıncı çakra birazcık sizi uyarıyor. Yani karaciğer, dalak, bağırsak, böbrek o bölgelere dikkat edelim. <clears throat> Peki meleklerimize de soralım bakalım melekler bu hafta için bize ne diyecekler? Şunu istiyorum. Evet. Hava onlusu, zor bir durum bitti artık diyor. Hayatında zor bir durum sona eriyor. Değişiyorsun ve bu değişimi kucaklaman gerekiyor. Her şeyin yoluna girmesini umman gerekiyor. Çünkü yoluna girecek ve ayrıca varsa eğer bir bağımlılığınız, kendinizi bağımlı hissettiğiniz bir şey de varsa onunla ilgili de bir kurtulma, bir uzaklaşma bu hafta olabilir. Uygun bir hafta, kendinizi değerlendirmek isterseniz bu yönde. Şimdi bu hafta bir de aşk kartları ekledim. Hemen bir de aşk kartı çekelim bakalım bu hafta için. Aşk kartları neler söylüyor?
Kişisel koruyucu meleğinden yardım al diyor. Ona bir isim ver ve her istediğinde onun zaten senin yanında olduğunu bil. Zor anlarda ve her koşulda korunduğunu bil. Zaten burada zor anların da bittiğini bize söyledi. Güzel bir hafta. Adalet bayağı temel konunuz olacak. Güzel bir iş fırsatı veya para getirecek bir fırsat olabilir. Lütfen karaciğer, dalak, bağırsak, böbrek gibi o bölgelere de dikkat edelim. Genel haftanın yorumu bu. E, dinlediğin için teşekkür ederim arkadaşım. Haftaya görüşürüz.